Olmadı ama Aslan. Olmadı, olamadık biz. Yapma işte, zorlama. Zorlama işte, niye zorluyorsun?
Kızım aşığım sana ben. Sana aşığım. Seni her zerrene aşığım, anladın mı? Bak. Bak yapabilirdik, tamam mı? Ucuna kadar gelmiştik. Ben o tünelin ucundaki ışığı gördüm. Gördüm. Bir şekilde kaybettik ama şu an cehennemin yedi kat dibine değilse ben o, ben o ışığın peşinden giderim. Anladın mı? Giderim ben o ışığın peşinden. Yeter ki sen benim yanımda ol.
Yapma.
Gel.
Yapma. Aslan yapma. Ne olur yap.
Yeter ki sen benim yanımda ol, tamam mı? Yeter ki ben senin yanında olayım. Kızım seni çok